Merhaba sevgili dostlar. Umarım herkesler çok iyidir. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Bizler çok iyiyiz. Kartlarımızla geldik gene. Enerji kartlarımızla geldik. Dostlar biliyorsunuz bu tarot değil. Sadece enerjiyle baktığım, o anlık enerjinizdeki duymanız gereken, almanız gereken nelerdir diye baktığımız kartlar. Enerji kartımız ve ilahiden mesajlar içeren kartımız var. Bir de kalp mesajları içeren kartımız var. Bunlarla bakacağız bugün. Evet, bu kartlarımıza bakacağız. Diyelim ki duymanız gereken, almanız gereken mesaj nedir ilahiden? Şu an duymanız gereken, almanız gereken, farkına varmanız gereken size ait mesaj nedir diyelim. Kendinizi geliştirmek adına tıkandığınız noktada, çözüm bulamadığınız sorunlarınızda, problemlerinizde içinizden geçen sayıya odaklanın gene. Kaça kadar tutalım dostlar? 5'e kadar sayı açalım. 1'den 5'e kadar hangi sayı içinizden geçtiyse o size ait ilahiden mesaj olsun. 4 ve 5. Evet. 2 2 açacağım. 2 2 melek enerjisini aktif ederek 2 2 açacağım dostlar. Şöyle görünür. Evet. 1, 2, 3, 4 ve 5. kartlarımız. Üstüne de ilahiden alacağınız mesajı koyalım. Kartlarımıza soralım. Eğer ki tam cevabı alamazsak gene üstüne kart çekeriz. Bu da ilahiden mesajınız olsun. İlahi plandan duymanız gereken, almanız gereken mesaj olsun. Kalben şu an düşündüğünüz kim ise ona yoğunlaşarak tutun bunu da. Kalbinizden geçirdiğiniz kişi ile duymak istediğiniz mesaj nedir? Onunla alakalı. Evet. Tamamdır. Herkes yoğunlaştıysa bakalım. Birden başlayalım dostlar.
Şu an almanız gereken mesaj. Şunları şöyle bir bırakalım. Enerji kartlarımızı açalım. Altın tutan erkek ve fırtına uyarısı. Bakın. Bire çekildiyseniz şayet, biri tuttuysanız burada aslında her şey çok iyi gidiyor gibi görünen, bu eril siz de olabilirsiniz. Dişilseniz de fark etmez. Hani bir kadınsınız ama bu erkek kartı bana çıktı, niye çıktı diye düşünmeyin. Dostlar şöyle düşünün bunu. Bir kadınsınız, çok fazla eril çalıştırıyorsunuz. Çok fazla eril enerjidesiniz, baskın enerjidesiniz. Her şey kontrolünüz altında. Altın tutan erkek. Her şey kontrolünüz altında, siz yönetiyorsunuz. Sizin isteğinizin dışında hiçbir şey gelişmiyor. Bir böyle senaryo düşünün. Ama bakın çevrenizdekileri çok bunalttınız, çok baskı uyguladınız. Belki de çok kontrolcülük çalıştırıyorsunuz. Bu yakın zamanda der kart. Fırtına uyarısı. Yani bu gidişatı değiştirmezsen, bir şeylerin farkına varmazsan şayet, aynı ayarda gidersen böyle bir durumla karşılaşabilirsin. Baskıcı tutumunuz varsa, insanlar üzerinde kontrol enerjisi çok fazla çalıştırıyorsanız, çünkü bu iki kartı boşa vermemiştir enerji. Bakın altın tutan erkek ve fırtına uyarısı. Siz kendinizi şu an çok güçlü, her şeyin hakimiyetini ele almış, baskıcı bir karakterle yönetiyor olabilirsiniz ama bunun böyle gitmeyeceği, burada birilerine bir adaletsizlik de yapıldığı olabilir. Sistem tarafından size bir uyarı olarak alın bunu. Fırtına uyarısında. Bakalım diğer mesajlarınız nedir? Kainatın sırrına vakıf olanlar dünyaya gözünü kapatanlardır. Evet, buradaki uyarıya bakın işte. Yani burada birdeki senaryo aslında çok fazla dünya malına tamah etmiş, çok fazla kendi isteği doğrultusunda hareket eden ve çevresindeki insanların çok da ne düşündüğünü umursamayan, kendi düşüncesi, kendi fikri doğrultusunda hareket eden ve hayatındaki insanları da buna zorlayan bir karakter var burada. Ve bu da uyarı verdi dostlar. Bu da uyarı verdi. İki kartımız da uyarı verdi. Eğer ki kainatın sırrına vakıf olan dünyaya gözünü kapatanlardır derken, yani burada çok fazla da bir dünya malı, dünya kariyeri, işte o elde etme hırsı, başarı hırsı, bir şeyleri yönetme hırsı, kontrolcülük fazla çalıştığının bir uyarısı var. Bir dikkat uyarısı var. Kalbinizdeki kişi, eğer ki kalbinizde biri var da Kalbinizdeki kişiye mesaj tuttuysanız dostlar, burada kalbimdesin ve hep orada kalacaksın mesajınız var sevdiğiniz kişi tarafından da. Hep eğer ayrıysanız da şayet gene kalbinde olduğunuzu bilin. Ayrı da olsa kalbimdesin ve hep orada kalacaksın. Zaten düzgün bir birlikteliğiniz varsa sevdiğiniz kişi tarafından sevildiğinizi, kalbinde olduğunuzu da bilirsiniz arkadaşlar. Ama orada biraz fazlaca böyle para ya da bir şeyleri kontrol etme ya da böyle hani gidişat iyi değil, çok fazla maddiyata sarılma durumları da olabilir. O yüzden de böyle bir uyarı vermiş olabilir kartlar. Bakalım 2'de ne var? Eli kolu bağlı ve sihirbaz kartımız çıktı dostlar. 2'yi tuttuysanız şayet. 2'yi tutanlardaki uyarı, yani şu an için bir bekleme, eli kolu bağlı. Yani ne istiyorsanız aslında hareket etmek istiyorsunuz, edemiyorsunuz. Bir şeylere başlamak istiyorsunuz, yapamıyorsunuz. Hayalleriniz var, gerçekleşmiyor. Her şey şu an durmuş vaziyette. İkiyi tutanlar. Buradaki senaryo her şey şu an durmuş vaziyette. İlişkiniz varsa tıkanmış, ayrıysanız haber alamıyorsunuz, düzeltemiyorsunuz. Ondan bir adım gelmiyor. Siz ona bir adım gidemiyorsunuz. İşiniz belki sıkıntılı olabilir. Kendi kendinize tıkandığınızı hissettiğiniz ve hiçbir şeyde gelişemiyorum şu an, kendimi hiçbir şekilde hareket ettiremiyorum, açamıyorum, aynı yerimde sayıyorum düşünceniz olabilir. Buna bağlı da eli kolu bağlı kartı çıkmıştır. Ama bakın burada sihirbaz ve ayna kartı ile siz şu an böyle hissediyor olabilirsiniz ama bunu bu şekilde durduran da gene sizsiniz. Sizsiniz. Çünkü hayatınızın sihirbazı sizsiniz. Hayatınızdaki ne görüyorsanız onlar size, sizden geri tekrar ayna olarak yansıyanlar. Yani burayı, şuradaki bu bağlılığı tekrar harekete geçirecek olan sizsiniz. Buradaki eli kolu bağlı durumu sonsuza dek böyle devam ettirecek olan kişi de sizsiniz der kartımız. Bizler yaratıcı güce sahip insan bedeninde varlıklarız. Evet, bu kart da bunu destekler bakın. Sihirbaz ve ayna kartının üstüne ilahiden gelen mesaj da bu. Bizler yaratıcı güce sahip insan bedeninde varlıklarız. Evet, sen Tanrı'nın dünya üzerinde beden almış, burada dünyayı deneyimleyen bir parçasısın. Yani her şeye kudretlisin. Her şeyi değiştirebilecek güç Allah tarafından sana verilmiş ama bunun farkında değilsin. Sen kendini bir takım dünyevi duygular ile bu şekilde kart kalkmıyor. Allah Allah. <laughs> Kaldıramadım. Bu şekilde bağlı tutuyor Ve bu şekilde kendini tıkıyorsun. Yani aslında çok fazla olumsuzluk duyguyla kendini tıkıyorsun ve bir de çok güçlü olduğu için, güçlü bir enerjin olduğu için olumsuzluğu çalıştırdıkça sihirbazı sensin yani hayatının. Çok daha hızlı kapatıyorsun kendini. Çok daha olumsuzluğu hızlı bir şekilde üzerine çekiyorsun der. Kendinin farkına var ve sen yaratıcı güce sahip insan bedenindeki varlıksın, bu dünyayı deneyimleyen. Bir an önce kendi gücünün farkına var ve buradaki bu eli kolu bağlı durumun düzelmesi için harekete geç. Buraya bir sonuç kartı alalım mı? Bakalım bu eli kolu bağlı durumu neden olmuş? Neden gelişmiş? Buna sebep neymiş? Çözümü nedir? Evet. Ve de eylem kartımız peşinden. Evet, altın tutan kadını verdi. Yani burada biraz maddiyata çok fazlaca takılı kaldığınızdan dolayı kendi gücünüzü fark etmediğini, aslında kendi ruhsal gücünüzü fark etmeyip dünyevi tarafa çok fazla takıldığınızdan dolayı eli kolu bağlı kalma durumu yaşadınız. Ama bunun sebebi dünyasal tarafta olmadan kaynaklı zihninizi. Ama der kart, bakın güç meleği. Güç meleği kartınız geldi bunun peşinden ve eylem kartınız geldi bunun peşinden. Bu durum farkına vardığınız anda çözüme girip bir hareket, bir eylem, iyi anlamda bir eylem. Yeter ki siz kendi gücünüzü fark edin. Kendi yapabilirlerinizin farkına varın der kartımız. Bakalım kalp mesajınızda ne var? Hayatınızda olan kişi, sevdiğiniz, ayrı olduğunuz ya da birlikte olduğunuz fark etmez. Artık hiçbir şeyim değilsin, bekleme beni. Buradaki dostlar zaten buradaki eli kolu bağlı kalma durumunda bu kart açıklamış oldu. Evet, ikiyi tutanlar sizin bu şekilde kalmanızın sebebi kalbinizdeki insanın tamamen gitmiş olması. <clears throat> Evet. Yani oradaki kayıp, kaybettiğiniz sevgili, kaybettiğiniz aşkın bu şekilde sizi böyle sabitlemesi. <clears throat> Ama sizler sihirbazısınız. Kendi hayatınızı tekrardan var edeceksiniz. Ve güç meleğiniz verildi dostlar. Güç meleğiniz size verildi. Eylem kartımız da burada.
Peşinden de son çektiğimiz kart da eylem kartımız. Burada bir atağa geçme, hiç ummadığınız anda bir değişim, dönüşüm, iyiye doğru bir değişim, dönüşüm. Hani böyle sabit kaldınız, hiçbir şey düzelmiyor dediniz. En dibi gördüğünüz bir sürecin hızlı bir çıkışını gösteriyor yani kartlarımız. İkiyi tutanlar. Bakalım üçte ne var? Üçü tuttuysanız şayet der ki kartımız tapınak yolu ve sabır kartı verdi. Üçte tevekkülle ilerleyen, manevi anlamda, manevi yolda tevekkülle ilerleyen, ruhsal gelişimini tamamlamaya çalışan bir senaryo var. Üçü tuttuysanız der ki kart, siz ruhsal gelişimini tamamlamak için yola çıkmış ve bunu sabırla gerçekleştiren bir varlıksınız. Yılmadan, bezmeden, vazgeçmeden, sabırla bu aşamaları kademe kademe geliyorsunuz der. Ve burada çok güçlü ve dirayetli bir ruhtan da bahseder kartımız. Bakalım ilahiden gelen mesaj sizi nasıl destekler burada? Aklına gelen her şeyin varlığına inan. Evet. Üçü tutanlar, o kadar güzel de bir enerjiniz var ki böyle 3 numara kartı açtığımda hissettim bunu. Tevekkülde, koşulsuz teslimiyette, ne gelirse Rabbinden geldiğini bilerek hareket eden, yaşadığı durumların olumsuz taraftan değil de hep olumlu taraftan bakarak vardır bunda da bir hayır diyerek, sabır çalıştırarak hareket eden, sabır çalıştırarak bu spiritüel yolda ilerleyen, düşse de, tökezlese de, sarsılsa da azimle ve inançla devam eden bir varlık var burada. İlahi plandan da oldukça destek alıyorsunuz dostlar. Ve sizin aşk mesajınıza göre diyeceğim bunu, üçü tutanlar. Sizin bu yola çekilmeniz, <laughs> bu yola atılmanız, bu yola girmeniz, bu ruhsal yolculuğa başlamanızın sebebi işte kaybettiğiniz sevgili. Bunun kaybı sizi bu yola yönlendirmiş. Aslında uyanış sevgiliyi kaybetmekle de başlamış olabilir. Biz seninle olamadık, olamayız. Yani bir kalp kırıklığı, bir gönül yarası, sevdiğiniz bir insan tarafından yarı yolda bırakılma ya da çok uğraşlara rağmen o istediğiniz, hayalini kurduğunuz birlikteliğe kavuşamama durumu sizi bu yola itmiş, bu uyanışı başlatmış. Bunun sebebinin aslında bu kalben yaşadığınız acının sebebinin şu yola girmeniz için olduğunu iyi idrak etmişsiniz siz.
Ben bu acıyı niye yaşadım? Kalbime bu aşk acısı niye verildi? Ben bu yolda ilerlemem için. Burada kendimi bulmam için. Bu yolculuk benim kendime olan yolculuk ve ben bunun farkındayım ve burada sabırla ilerliyorum. Ve tevekkülle ilerliyorum. Biliyorum ki kalbimdeki yara ilahi aşka götürecek beni diyen bir varlık var burada. Yolunuz ışık olsun. Daimi ışık olsun sevgili dostlar. Üçü tutanlar. Büyük bir ruh enerjisi alıyorum burada. Evet, bakalım dörtte ne var arkadaşlar? Dörde gelecek olursak. Hilekarlık ve Yin Yang kartı verdi. Hilekarlık ve denge kartı. Bakın. Bir şeylerin hayatınızda dengesizleşmesinin sebebi sizin üzerinizde çalışılan, çalıştırılan hilekarlık, sahtekarlık, düzenbazlık, size arkadan dönen dolaplar, oyunlar, bunlara maruz kalmış olabilirsiniz. Belki de siz birileri elinden gitmesin diye bunu çalıştırmış olabilirsiniz. Onu elde tutmak için bir hilekarlığa başvurmuş olabilir misiniz? Masumane bir hilekarlık da olabilir dostlar. Herkes kendini buradaki senaryoyu kendine nasıl uyuyorsa o şekilde alabilir. Ama buradaki çalıştırılan şu durum neyse, sizin tarafınıza mı çalıştırıldı, sizden diğer tarafa mı çalıştırıldı? Bunun dengeye geleceği. Yani aslında burada hilekarlık ve denge kartının ikisinin yan yana olması, buradaki çalıştıran hilekarlıkların artık bedelinin ödeneceği. Siz bir şeyler yaptıysanız bunun bedelini ödeyeceğiniz ya da size böyle bir şeyler yapıldıysa bedeli ödeneceği ve dengeye geleceği. Birinin hakkını yediyseniz hakkınızı yenerek orada bir dengeye gelirsiniz. Ya da birileri sizin hakkınızı yediyse şayet o kişilerin başına gelen durumlardan siz bunun farkına vararak ya görerek ya duyarak orada oluşan dengeyi fark edeceksiniz. Yani böyle bir farkındalık, bir uyanış, bir bilinç de olacak der bu iki kart. İki kartın bir araya gelmesi çok enteresan zaten bu ikisinin. Ve ilahiden gelen mesajımız ne der? Ruhlar buluştuktan sonra bedenler kavuşur. Bakın işte buradaki hilekarlığın tamamı bakın sevgi üzerineymiş. Burada çalıştırılan hilekarlık tamamıyla sevgi üzerine, dostluk. Dostlar para değil, hani bir para kaybı, elinizden paranızın gitmesinin dolandırılmanız değil de böyle sevgi, o sizin masumane sevginiz dolandırılmış, kullanılmış olabilir. Ya da siz birilerinin sevgisini kullanmış olabilirsiniz. Bu iki taraflı, hangi taraftaysanız şayet. Ama ruhlar buluştuktan sonra bedenler kavuşur.
Burada bir denge öyle oluşacak. Yani sen birileri elinde tutmak için ne yaparsan yap, eğer ki ruhsal bir kavuşma olmadıysa, ruhlar birbirine dokunmadıysa o kavuşum, o birliktelik, o sevgililik durumu olmaz der ilahinin mesajı. Ruhlar buluştuktan sonra bedenler kavuşur anca. Yukarıda buna müsaade edildiği anda, ruhlar birbirine kavuştuğu anda bedenlerin kavuşması için de yol açılır. Önündeki bütün problemler çözülür. Peki kalp mesajımız ne der dostlar? Tekrar denemek için bize bir şans ver. Burada eğer ki giden sevgilinizi geri getirmek için bir hilekarlık, bir şeyler yaptıysanız şayet, burada dengeye gelecek bir durumunuz var ve o sizin kaybettiğini zannettiğiniz giden sevginizin tekrar geri döneceğini söyler kartlar. Yani aslında kısaca burada ne yaşandıysa, kavuşmak için, kaybetmemek için bir şeyler de yapıldıysa bunlar iyi bir şekilde sonuçlanacağını gösterir kartımız. Evet, son 5. kartımız ne der? 4. çakra, çağların şifacısı. Sen konuşma yeteneği üstün olan ve konuşarak rehberlik eden, konuşarak şifa dağıtan birisin. Çağların şifacısısın. Ne kadar muhteşem geldi, o kadar güzel geldi ki ikisi. Bakalım diğer kartımız ne der? İlahi mesajımız. Ben yüce doğam ile birim ve sonsuz yaratıcı güce sahibim. Evet. Evet. Beşi tutanlar. Şahane. Evet, sen güçlü bir şifacısın ve bunu da konuşarak, iletişim kurarak, birilerine bir şeyler anlatarak, belki öğretmenlik yapıyorsunuz, belki eğitmenlik yapıyorsunuz bu uğurda, belki rehberlik yapıyorsunuz, danışman olabilirsiniz. Ve muhteşemler kartlarımız zaten. Sen şifacısın ve bunu da bakın kalben, sevgiyle, o sevgiyi çok güzel akıtarak, o sevgiyi çok güzel karşıya vererek yapıyorsun. Sen güçlü bir şifacısın ve kalben yapıyorsun bunu. Sevgiyle yapıyorsun bunu. Bakalım kalp mesajınız ne der? Aşk mesajınız. Sen benim tek aşkımsın. Hayatınızda biri varsa çok şahane bir birlikteliği zaten yakalamışsınız. Kalben sevip sevildiğinizin farkındasınız. Zaten sizin 4. çakra, kalp çakramız çıktı ya. Ve üstüne çağların şifacısını verdi. Sen çok güçlü bir sevgiyi çalıştıran şifacısın. Beşi tutan yolun açık zaten ve bundan sonrası da hep açık olsun. Evet dostlar, bugünlük kartlarımız bunları söyledi. Hepinize şifa olsun. Umarım bir tıkalı sorununuza ışık tutmuştur, yardımcı olmuştur diyelim. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kalın.